Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda em, kitap okumayacağız. Onun yerine annem bana aldığı yılbaşı ta- çikolatalı yılbaşı takvimini açacağız. Ama bir tek birinci kapı. Diğerlerini başka günler açacağız. Çünkü böyle olması lazım. Ve sakın videomu beğenmeyi ve abone olmayı da, da unutmayın. Bu Almanya'daki böyle deniliyor Adventskalender. Bunda böyle her gün bir kapı açıyorsun ve yirmi dört tane kapısı var. yirmi dörte gelince sonra da ondan sonra yılbaşı geliyor. Ve evet, ve her kapının içinden bir çikolata ya da öyle çıkıyor. Önceden de vardı ama öncekinde Hello Kitty ve Minyonlarlısı vardı. Bu ikinlerlisinin ilk olanı. Ve bu onlarda oyuncak çıkmıyordu. Bunda iki tane oyuncak çıkacak. Ve evet. Birinci kapıyı açacağız. Ve hı hı, şimdi açabiliriz. İşte buradaki birinci kapı. Bunu şimdi açıyoruz. İçinden küçük bir çikolatalı elf çıktı. Ben Kinder'in çikolatasını çok seviyorum. Ve evet. İşte bu çıkan. E, kağıdında da var. İşte bakın burada bunlar var. Ben bana ortadaki çıktı ama diğerleri de çıkacak. Burada sekiz tane çıktığını söylüyor. Diğer çikolataların da kaç tane çıktığını söylüyor. Ve Ve arkadaşlar işte bugünlük bu kadar. Ve diğer kapıları başka videolarımda açmak istiyorsanız diğer kapıları nasıl ne çıktığını gösterebilirim. Ve görüşürüz. Başka bir başka kitap okuma videomda buluşmak üzere.